Herkese merhaba. Bu videomuzda Fatih Projesi kapsamında okullarda bulunan etkileşimli akıllı tahtalar hakkında genel bilgiler vereceğiz. Eğitimde Fatih Projesi kapsamında eğitime destek olabilecek bilişim teknolojisi ekipmanlarının tüm okul, derslik, öğretmen ve öğrencilerimize ulaştırılması hedeflenmiştir. Bu kapsamda okuldaki bütün öğretmenlerimizin aynı anda bilişim teknolojileri ekipmanlarını derslerine destek amacıyla kullanması için her dersliğin akıllı tahta ile donatılması ihtiyacı doğmuştur. Mevcut akıllı tahtaların kullanım zorluğu, harici bir bilgisayar ile bağlantısının yapılması gerekliliği ve bunun teknik bilgi gerektirdiği, projeksiyon makinesi yoluyla görüntü aktarımı yapıldığı için görüntü kalitesinin zamanla azaldığı ve lamba ömrü dolduğunda maliyet olarak yüksek bir bedelle lambasının değiştirildiği, aydınlık ortamda sağlıklı görüntü alınamadığı, öğretmenin gölgesinin ekrana düşmesinden dolayı kullanışsız olduğu, bilgisayar arızası veya elektrik kesintisinde akıllı tahtaların tamamen devre dışı kaldığı durumlar göz önüne alındığında geliştirilen etkileşimli tahtanın eğitim ortamları için daha ideal bir çözüm olduğu görülmüştür. Etkileşimli akıllı tahta görünümü ekrandaki gibidir. Bir platform üzerinde kullanılan etkileşimli akıllı tahta, bu platform sayesinde çok amaçlı olarak kullanılabileceği için ders öğretmenine kolaylık sağlar. Panelimiz 65 inç ve 1920'ye 1080 çözünürlüğüne sahiptir. Dokunmatik ekran ise 65 inç çoklu dokunma desteğine ve optik imajlama teknolojisine sahiptir. Etkileşimli tahta ve dokunmatik ekran gömülü bilgisayar modülünde entegre olarak çalışmaktadır. Ekranın sol tarafındaki portların işlevleri sırasıyla USB 2.0 portu, Ethernet girişi, kulaklık girişi ve mikrofon çıkışı, HDMI çıkışı, harici kaynak dokunmatik ekran kullanımı girişi, VGA girişi ve hat giriş çıkışları bulunur. Akıllı tahta üzerinde toplam 7 adet fonksiyon tuşu vardır. Bunlar sırası ile sistem açma, kaynak seçimi, dokunmatik ekran özelliği açma kapatma, parlaklık azaltma ve arttırma, ses azaltma ve ses arttırma fonksiyonları kullanılabilir. Etkileşimli tahta kumandası üzerinde ekranda görüldüğü gibi sistemi açma, sessize alma, ses azaltma, ses arttırma, parlaklık arttırma ve parlaklık azaltma, dokunmatik özelliğini açma kapatma, ekran açma kapatma, kaynak seçimi yapma ve bilgi tuşları bulunmaktadır. Akıllı tahta ürünümüzün çerçevesi ürün kullanılmıyorken ürünü toz, sıvı ve benzeri gibi cisimlerden korumak içindir. Ürün kullanılıyorken ise üzerinde bulunan kara tahta ve beyaz tahta sayesinde kullanıcıya farklı yazım opsiyonu sunmaktadır. Çerçevenin görüntüsü ekrandaki gibidir. Akıllı tahta ürünümüzün çerçevesinin yan tarafında gömülü bilgisayar ve bu bilgisayarın giriş ve çıkışlarına ulaşılabilmesi için kilitli bir kapak vardır. Bu kapak aşağıdaki gibidir. Etkileşimli akıllı tahta ve Fatih projesi hakkında genel bilgiler bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.